Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, neden e, kendi kanalımdayım? Bugün kendi kanalımı izleyeceğiz birazcık. Evet. Şöyle bir dinleyelim. Neyse. Arkadaşlar bu arada ilk şunu izleyin. Klip videomu. Burada ilk klip videomu izlemeden önce bir şey göstereceğim. Ee, bir şey söyleyeceğim. Heh. Arkadaşlar bu arada klip videomda neden klip videosu gelmiyor söyleyeyim mi daha fazla? altmış beş aboneye özel Brawl Stars klibi gelmeden başka klip videosu gelmeyecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. O yüzden diğer kliplerimizin gelmesini, diğer Brawl Stars klibinin gelmesini ancak altmış beş aboneden sonra özel. O yüzden bence hemen altmış beş abone olun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, altmış beş abone sadece on yedi abone kaldı. on yedi kişi daha abone olsun, altmış beş abone olacağız. kırk sekiz artı on yedi altmış beş eder tabii ki de. Neyse biz hemen izlemeye başlayalım. Bu klip güzel olduğunu düşünüyorum. Dur nereye aldım ya? Bu klip güzel diye düşünüyorum. Bu arada ya açıklama kısmında kanalımın linki var. Tüm videolarımı izleyebilirsiniz. Kanalımın ismini bilmeyenler için de söylüyorum. Hakan Meram Meram.
Oyunu bilmeyen yoktur.
Neyse.
Brawl Stars'ı seven çoktur. Brawl Stars
Beş yıldızlı oyundur.
Savaşçılar Spike arkasında
Vallahi bu şarkıyı ezberlediniz mi ya?
sekiz bit oyuna girdi. Kalda var bir gizemli Mortis.
Tüm gizemleri söylüyorum.
Tabii ki o da Tara. Diğerleri Genie, Max, mister P, Sprout. Oyna
Oyna Brawl, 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 Brawl Stars. Yeah.
Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, yeah.
Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, yeah. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, yeah. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, yeah. Neyse. Daha devam var. İkinci o aynı şarkıdan bir de bir tane rap var. Aslında bu da rap de. Bir tane daha güzel bir rap var. O da kısa zaten. Evet, aynısı. Bir kez daha. Bilmeyen yoktur. Brawl Stars'ı seven çoktur. Brawl Stars beş yıldızlı oyundur. Savaşlar Spike arkasından şeyli. Arkasından sekiz bit oyuna girdi. Gerisini siz dinleyin.
Kaldı var bir gizemli Mortis. Bir gizemli de o da tabii ki.
Vallahi ben bu, bu klibi çekmek için bayağı uğraştım ha.
mister Beast.
Yani çalışmaları, bu klibin sözlerini çok çalıştım.
Oyna oyna Brawl Stars, Brawl Stars oyna. Brawl Brawl Brawl.
Brawl, Brawl Stars oyna. Brawl Stars, Brawl Stars,
Brawl Stars, yeah. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, yeah. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, yeah. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, yeah. Bu arada arkadaşlar kameramı da göstereceğim. Kameramı da. Evet, görüyorsunuz beni. Şöyle birazcık aşağı alayım. Tamam.
Brawl Stars çok güzel bir oyundur.
Rap.
Abi sen Brawl Stars'ı çok sev. Brawl Stars güzel bir oyundur. Brawl Stars beş yıldızlı oyundur.
Bundan sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar bu arada. Yeni şey söylemiyorum. Yani video kısa. iki dakika kırk dört dakika falan. Evet, Lazım videosunu açtı biz bitirmedik. Neyse. Şimdi e, şu şu Brawl Stars videoları neden izlemiyorsunuz arkadaşlar ya? Baksanıza görüntülerine. dokuz görüntüleme, on beş görüntüleme, on beş görüntüleme, on görüntüleme, on yedi görüntüleme, on altı görüntüleme, yirmi bir görüntüleme, dokuz görüntüleme, yirmi beş. Aa, yirmi beş görüntüleme saymıyoruz çünkü o Brawl Stars değil. Brawl Stars'ları da bence izleyin, çok güzel. Mesela bak şu bir videomda iki on dört görüntüleme almış. Ama yine de vallahi güzel görüntüleme almış. Almış bir günde en az e, bir beş görüntüleme, iki görüntüleme falan alıyorduk. İki günde bu video on dört görüntülenmiş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar bu arada. Skinler yirmi dört tane link açıklamada. Hangi link derseniz Brawl Stars'ın kanalı falan vesaire. Burada E A B K'yi izlemek istiyorsanız onun da kanalını linkini bırakıyorum. Bakın en çok en çok link bıraktığım video bu. Bu videoda ne kadar çok link bıraktım. Baksana tüm Brawl Stars hayranlarımı, Aybüke'yi herkes bıraktım vallahi burada. Herkes tıklayıp herkesi izleyebilirsiniz. E şimdi bu videoyu izlemeyecek ama o video çok uzun ya. Şimdi izlemeyeyim. Zaten hepsini izlemeyeceğiz. Bunu da annemin telefonundaydım. Herkes istemiş bunu. O yüzden bunu çektim.
Ben şöyle söyleyeyim, ben bu oyunu biliyorum.
Evet biliyorum. Dur.
Evet, oyun açılıyor.
Evet açılıyor.
Buradayız.
Doğru, buradayız. Kaldığım yerden devam ben burada ya.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam edelim. Bir özelliği gördüm. Ben bu oyunu oynamıştım.
Sesim çok kız.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok kalabalık olmadı.
Neyse. <laughs>
Ya ben
Ses kayması oluşuyor burada ya. Neyse. Oh yeah. Müzik, müzik, müzik çok güzel ya bu arada. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Müzik harika. Arabaları ezmem lazım artık ama. Ablacığım sen ne yaptın ya? Altı level oldum burada.
Oo, artık yerlerine.
Videoyu bayağı kısa izleyeceğiz. Bir en az üç dakika falan izleyeceğiz. Evet arkadaşlar bu e, bu videomuz da bitti. Şu lazım öncesini izleyelim mi diyecektim ama şimdi kendi kanalımızı izliyoruz. Şimdi olmaz. Şu bu videomuzu da izleyelim. Onun tamamını izleriz çünkü on beş dakika yani.
Hmm. Ben de kırk altıdan başlamayayım.
Bu video uzun sürebilir bayağı.
kırk altıdan başlayalım. Arkadaşlar Fortnite Savaşı'ndan kırk altıdan kırk sekize kadar gideceğiz. Her bölüm ikişer ikişer gidebiliriz. Ya da kırk altıyı bitirelim, kırk yediyi bitirelim. Öyle iki bölüm olur. Evet. Dur ya, ben orayı göremedim. Dur ben orayı göremedim arkadaşlar.
Evet orayı görememiştim konuşmaktan.
Ne yaptık orada? Göremedim. Konuşuyorum. Evet, karı dünyadan çıktı. Ayı patlattı. Ve orada şaştı. Ve sinirlendi, kızdı.
Evet güzel.
Evet arkadaşlar, ben Red Ball dördü bayağı oynuyorum.
Evet hakikaten de bayağı oynuyorum yani. Şu anda bile yüklü.
Çok çok sevdiğim bir oyundur kendisi.
Evet aynen. Doğru söylüyorum arkadaşlar.
Ve güzel de oynarım yani. Oyun prosu diyebilirim. O kadar güzel oynuyorum.
Doğru yani. Bir, bir günde iki bölüm bitiriyorum. Yani mesela bir günde orman derneklerimi bitiriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Red Ball dört.
Karanlık fabrikalarımı bitiriyorum.
Evet, geçiyorum.
Bir günde karanlık fabrikaları ve savaşın ikisini bitiriyorum yani. O kadar bir ustalığım var. Vallahi bir günde iki tane bölüm bitiriyorum arkadaşlar.
Aa, evet.
Bence iyiyim vallahi ben bu oyunda. Tüm bölümleri de yaptım.
Oo, hareketi gördünüz mü? Bakın arkadaşlar şöyle
Ve hile, sınırsız canım var.
böyle yaptım.
Sınırsız canım olduğunda arkadaşlar e, da, evet arkadaşlar e, sınırsız canım olduğunda tüm şeylerim arkadaşlar e, bir şey söyleyeceğim.
Koyamazdık ama ama kurtulmaz kaçmış. Bir canım gitti sadece.
Şimdi ben başka odaya gidiyorum.
Böyle arkadaşlar.
Odama. E, evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, odama gidiyorum.
Red Ball Yanlış yere.
Bu arada arkadaşlar odamdayım. Kapıyı da kapatalım ya. Rahat rahat izleyelim. Kapanmıyor. Neyse böyle dursun. Arkadaşlar evet izlemeye devam ediyoruz biz. Evet.
Evet, şimdi bu bölüme geçiyoruz. Aa, bir
Işığı açayım en iyisi ben. Çok gözükmüyor herhalde. Okey. Okey. Tamamdır. Tamamdır. Tamam. Yes.
yıldızları toplayalım, karedeler.
Hadi bakalım. Red Ball, sana güveniyorum.
Yıldızları topluyoruz. Evet. Böyle geçilir bu yer.
Hadi be Red Ball. Ee, burası, burası benim en iyi easy olduğum yer.
Arkadaşlar burası benim en kolay yaptığım yer. Nereden En kolay yaptığım ve
Easy burası be, easy. Hakikaten en kolay yapıyorum ben burayı. Bakın hemen yaptım.
çok kolayca gördüğünüz gibi.
En kolay yer burası.
Buraya o kadar da kolay değil de en zorda yapmadım.
Burayı da yapamıyorum diyorum. İkinci seferde geçiyorum galiba.
Ama ellinci bölüm
Tek seferde mi geçiyordum hatırlamıyorum ama. Herhalde tek seferde geçtim ya.
bölüm kolaylıkla geçer.
Ee, aynen aynen tek seferde geçtim burayı.
Vallahi hiç yapamadığım bir yerde geçtim.
Vallahi hiç yapamadım yerde hakikaten ya.
Tekte geçtim. Karıcığım şimdi bu lazerleri açayım, seni, seni sonra öldüreceğim. Öldür, öldürmeyeceğimi
Evet. Gireceğiz. Şimdi lazerleri e, kapatıp öyle karayı öldüreceğim arkadaşlar.
Evet şimdi
Öyle daha kolay oluyor valla.
şimdi öldüreceğim seni. Şimdi keseceğim.
Hem lazerlere de değmiyoruz. İlla ortadan öldür öldürmek zorunda değiliz.
Dediğim de benim bir can.
Ben siz de öyle yapın arkadaşlar.
Umarım ölmeyiz. Sadece bir can olsun çünkü.
İnşallah ölmeyiz valla. Harbiden.
Şu iki yıldızı da aldım.
Aldım mı? Yani şunu da bir beş dakika izleyemeyeceğim valla. İzleyemeyeceğim. Şimdi diğer videoya geçiyoruz. Evet, hangisini izleyelim? Şuradan şunu izleyelim. Arkadaşlar yani e, yorumda şey yazdım ya. Şurada yorumlarda. Ben dur. Ne yazmıştım ben? İki yanıtı görüntülemede hani evet halbuki annem dinleniyor yazmıştım ya, aslında annem dinlenmiyordu. Vallahi bu video sessiz konuşulması gereken bir videodur ya. O yüzden. Güzel mi diye sessiz sessiz soruyorum size. Ne acayip. Duruyorum, yazmayacağım. Ben bin... Dur bir dakika bir şey okuyacağım. Şöyle tablete bakarak bir şey okuyacağım. Ben bin iki yüz sekiz yüz kupayım. on iki bin işte on iki bin sekiz yüz kupayım. Ben de Mortis ve Leon isterim. Hı, bunun Mortis ve Leon yokmuş. Sana alayım mı diyeceğim. Aslında alamam. Hesap hesap işine girmeyebilirim ama onun için Gmail lazım. Öyle olmaz.
Ama ben de sana alayım mı diyeceğim. Ya da taktik vereyim mi diyeceğim ya. Herkes görsün şöyle yazdığımı. Taktik vereyim mi? Vereyim mi? Neyse yazdık, tamamdır. Annen söyle. Sen, sen de alsın, ben böyle yaptım ama nasip daha yorum vermiyor. Evet doğru. Başka vermiyor. Neyse arkadaşlar. Biz videomuza devam edelim. Kameramı kapatayım mı diye düşünüyorum ben. Dur kapatacağım birazcık. Evet. Hakikaten benim tabii o zaman dokuz bin kupada değildim. O zaman şeyim de yoktu. Ee, o zaman bim yoktu arkadaşlar biliyorsunuz ki. O zaman dört yaşım vardı. Şimdi yirmi dört yaşım var. Bu video bu kadarmış ya. Bayağı kısa tabii ki. bir dakika on yedi saniye ne ya. Neyse. Arkadaşlar e, bu videodan bu kadardı. İnşallah videolarımızı beğenmişsinizdir. Valla çok güzel videolardı bence. Neyse. Arkadaşlar siz abone oldukça daha güzel videolar gelebilir. Eğer videolarımızı sevmiyorsanız yani. Görüntüleme almıyorsanız. Eğer abone geldikçe daha güzel videolar gelecek. Mesela abone geldikçe arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. E şöyle bir şey olacak. E, Brawl Stars'ta ben valla maç çok zor kazanıyorum he. Her maç nasıl kazanılır videosu gelecek ama kaç abone özel? Tam yüz aboneye özel. yüz aboneye özel. Hmm, yüz aboneye özel nasıl kupada hızlı kasılır? Ve hakikaten bu kupada valla bir günde bir bin kupa kasarsınız. İnşallah az değildir çünkü bir bin kupa kastığınızda bir on iki günde on günde on bin on iki bin kupa kasabilirsiniz. Yani bence güzel taktik olacak. Bir, bir günde bin iki bin kupa falan kasabil-, kasabilirsiniz yani bu taktikle. Taktiği düşünüyorum. Ama e, yüz abone özel tabii ki. Aslında elli abone özel yapayım mı diye düşünüyorum. Vallahi iki abone daha olun, tamam elli abone yapıyorum vallahi. Daha çabuk gelsin diye vallahi. elli abone sonra. Kanalım kırk altı aboneydi. kırk sekiz oldu. iki abone geldi. Bir iki daha abone daha gelecek. Hatta şöyle bir video yapmayacağım ama e, tabletime Roblox yükleyeceğim. Her yandığımda iti puf yiyeceğim.
Valla ceza değil tabii ki ama. Yani videonun amacı öyle olacak. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şurada zil işaretini tıklamayı da unutmayın. Ee, like atmayı da unutmayın. Like'lam görüntüleme de alalım iyice. Linkleri de tıklayıp gösterdiğim linkleri tıklayabilirsiniz. Neyse, bye bye.